Etlerimizi şöyle koyuyorum. Önce bir mühürleyelim, sonra pişirmeye geçeriz.
Mühürleyelim değil, mühürleyelim.
Dilek, senden uğraşma da senin uykun gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Heh.
Seni MasterChef'e çağırmayanlar utansın.
Çok ayıp. Niye utansınlar? Ben orada bir sürü gencin hakkını yiyemem. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben istesem beni çağırırlar benim şeflerim.
Başvuru yapmıştın ama.
Evet, başvuru yapabilirim. Hatta olmayabilir ama önce iyice etlerimi bir mühürleyen bir dur. Güzelce ne? Bak, ben MasterChef'e çekim yaparım.
He.
Ama MasterChef beni çağırır. Ama ben oradaki gençlerin önüne geçmek istemem. Çünkü onlar da benim evlatlarım. Nasıl kıyarım? Şimdi etlerimizi böyle önce bir mühürleyelim. Biraz daha mühürlensin ki. Bakın böyle çömlekte tereyağımız bayağı oldu gibi. Şöyle bir tane defne yaprağımız. Şöyle bolca kekiğimiz. Çünkü ete yakışır. Şimdi şöyle
O kaşıkla onu alabilecek misin?
alırım. Ama yağımız biraz daha koymam lazım. Tavamız geniş olunca yağımız az göründü.
Bundan alabilecek miyim bir bakayım. Bir demlik.
Demir kaşık anneciğim. Ha. Aşçılık günlerin aklına geldi mi?
Evet.
Neyse ki emeklisin, sen evimizin aşçısı oldun artık.
Hani diyorlar ya
Ellere değil bize yemek yapıyorsun.
MasterChef seni çağırmaz. Niye çağırmasın beni? Allah'a şükür elim tutuyor, ayağım tutuyor, aklım eriyor. Önemli olan bu.
Senin yaş grubunda birileri gitti mi acaba, kimden torpilleri diye merak ediyorum.
Hayır, hiç torpil değil.
Oraya nasıl çağırıyorlar?
Şimdi,
Seni biz başvurunu yaptık, çağırmadılar.
tamam başvuru yaptık ama ben yeterli değildi benim çektiğim video. Çünkü ben yeterli kendim de görmedim. Çünkü oradaki gençlerin nasıl hakkına giriyor? O kadar güzel gençlerimiz var ki. Yani o kadar güzel gençlerin hakkına girmek yani vicdanen de şeyle de yanlış. Şimdi ben bunu böyle yaparken sen servis tabağımızı getirebilirsin.
Peki efendim.
Bakın bahçemden kopardığım biberlerimi de atıyorum ki biberlerimiz de güzel kızarsın ve yanda tüketmeye bayılıyorum. Da şöyle biraz tuz atıyorum. Şöyle çok az da pul biber atıyorum. Çünkü pul biberimiz gerçekten çok acı.
Anne yeter.
Evet. Şimdi de çeviriyorum etlerimizi. Hemen birazcık da bu tarafına atıyorum ki zaten ben de çok tuzlu yemiyorum.
Evet. Etlerimiz pişti dostlar. Hemen yemeğe başlıyoruz. İşte harika etlerimiz pişti. Bakın biberlerimiz kızardı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen etlerimizi alıyoruz ve koyuyoruz.
Pişince küçülüverdi etler.
Evet, zaten küçülecekti. Böyle olacaktı. Sonra da biberlerimizi koyuyoruz şöyle yanına. Şöyle yağımızı da şöyle üzerine gezdiriyoruz. Oh, mis gibi. Yağına da ekmek bandıralım değil mi yani? Evet.
Ben olsaydım onun dibine bulgur pilavı pişirirdim.
Vallahi şimdi bulgur.
Yağına. Hayır hayır, şimdi değil.
Evet. Yağına
Salatayı ne yaptın? Güzel bir de çoban salatan var.
evet. Yanına bir de güzel bir de salatamız var.
Olsun, öyle yanında dursun.
Şöyle.
Tabağa koymasan da olur.
Hı hı. Tamam.
Bence.
Zaten tabağa koyacak yer yok. Şimdi şöyle bir de nasıl pişmişliğini görelim. Bakalım. Ay çok güzel pişmiş. Lokum gibi olmuş. Ben zaten az pişmiş sevmiyorum. Biraz.
Her yemeği çok pişmiş seviyorsun.
Hı.
Börekleri de yanmış seviyorsun.
Hep bana iftira atıyorsun ha.
Ben ellerimde ısıra ısıra yiyeceğim.
Bakın dostlar. İçi de gayet güzel pişmiş.
Tamam.
Bakın şöyle en kalın yerinden de göstereyim size. Bakın. Gayet güzel pişmiş. Sulu sulu. Afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.